Yeşilyurt Belediye'mizin canla başla çalışarak gerekli yerlere asfalt, gerekli yerlere statik kaplama. Allah razı olsun kendilerine. Teşekkür ediyorum Sayın Başkanımızdan.
Yeni yol açma çalışması, sathi kaplamayla ilgili yerinde inceleme yapıyoruz. Belediye başkanımıza ve ekibine çok teşekkür ediyoruz. Yeşilyurt'un her mahallesinde hiçbir eksik bırakmayacak şekilde çalışıyoruz. Başta belediye başkanımız ve ekibine çok teşekkür ediyorum.
Şahnahan Mahallesi'nde ekiplerimizin yeni açmış oldukları yollarda malzeme serim çalışmalarını yerinde inceliyoruz. Ekiplerimize başvurmuşlardı. Ekibimiz de tespit ettiler ve şu anda ihtiyaçlarını gideriyorlar, yollarını yapıyorlar. Yeşilyurt Belediyesi olarak özellikle bu yıl 300 kilometrenin üzerinde bir sathi kaplama hedefimiz vardı. Şu an itibariyle hedefimize de ulaşmış olduk. Bunun yanında da 70 bin tonun üzerinde sıcak asfalt serimi, yine 100 bin tonun üzerinde de özellikle stabilize malzeme serimiyle de bu alanda iddialı olduğumuzu ve bölgemizin eksikliklerini giderdiğimizi de bir anlamda ilan etmiş oluyoruz. Şahnahan'ımıza, Yeşilyurt'umuza, bölgemize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.